Arkadaşlar yine yeni bir tadım videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü tadacağımız ürün arkadaşlar, seri seri hemen gösterelim. Bugün arkadaşlar görmüş, elimde görmüş olduğunuz pizzayı Migros Pizza Migo'dan aldım. İnşallah bana yeter. İnşallah dua edelim. İnşallah yeter. Tadına bakacağım. İnşallah güzel olacak. Görüyorsunuz çok şahane maşallah. Maşallah. Oh, yeah. Biraz porsiyon küçük gibi ama idare edeceğim. Ne yapayım ya. İki adet Migros'un yapmış olduğu limonlu mineralli soda. Of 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 of. Tamam, bu geçti. Bu niye do bitmiyor lan? Evet, tamam. Ketçapı bitirdik. Sıra geldi mayonezimize. Hadi bakalım. Tamamdır. Bu da bitti. Artık tadıma geçmek için bir sebep yok. Of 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 of. Güzel. Arkadaşlar pizzamız karışık pizza. Bu da öğrenin. Pizzamız karışık pizza.
Son lokma. Son lokma arkadaşlar. İyi geldi bu. Gerçek söylüyorum. İyi ki de almışım. Buradan Migros'un Pizza Go çalışanlarına sevgiler, saygılarımı iletiyorum. Harbiden bu işi iyi yapıyorsunuz. Takdir ettim. Bu yolda her daim ilerleyin. Çok başarılısınız. Helal olsun. Çok iyiymiş. Helal olsun. Bir daha olsa bir daha alırım, bir daha yerim. Herkese de gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Şüphesiz alıp yiyebilirsiniz.